Evet değerli dostlar, Teknik Taktik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine sizi ilgilendiren kritik analizlerle birlikte olacağız. Bugün 5 Ağustos günü küresel piyasalar için tarihi bir gün olacak, oldu diyebiliriz. Bunun nedenini ve nasıl gerçekleştiğini sizlere biraz sonra açıklayacağım. Videoya, analizimize geçmeden önce sizlere abone olmaya, beğenmeye ve yorum atmaya davet ediyorum diyerekten şimdi neler yaşandığına hep birlikte bakalım. Öncelikle bugün 5 Ağustos günü pazartesi haftanın ilk işlem gününde küresel piyasalarda çok sert satış baskıları oluştu, görüldü. Özellikle Japon borsasında %-14'e yakın, Nasdaq vadelilerinde de şu an saat 4'e yaklaşıyor Nasdaq, Amerikan borsaları da spot piyasaları da açılmak üzere ama Nasdaq vadeleri de sabah %-6'ya yakın bir düşüş yaşadı. Bu düşüş, özellikle Japonya borsasındaki bu düşüş 1987'den beri ilk defa bu çaplı, bu denli bir düşüş yaşandı. Japonya borsasının endeksi içerisinde olan Honda, Mitsubishi, Suzuki ve Nintendo gibi firmaların düşüş seviyesi %15'leri bile geçti. Önemli marjlarla aşağı doğru yol aldı. Japonya Maliye Bakanlığı'nın sabahki bir açıklaması söz konusuydu. Hisse senedi fiyatlarını piyasaların belirlediğini, hükümetin sakin kararlar vermesi gerektiğini ve ekonominin kademeli olarak iyiye gittiğini işaret etti. Şimdi Japonya'daki bu durumun makro iktisadi sebeplerini aslında inceleyecek olursak, burada yaşanan olaylar aslında biraz sonra anlatacağım bu sebep küresel piyasalarda önemli bir çapta etkileyen bir sebep olarak öne çıkacaktır. Japonya Merkez Bankası'nın %0 faiz politikasının geçen haftaki 15 baz puanlık artışla bozulduğunu biliyoruz. Peki bu artış neye sebebiyet verdi? Hemen onu da açıklayalım. Buradaki %0'lık faiz politikası oradan alınan borçlarla, yani yen üzerinden alınan borçlarla sermaye piyasalarına fon olarak arz ediliyordu. %0'lık faiz politikası bozuldu ve 15 baz puanlık artış yaşandığı takdirde bu fon arzı küresel sermaye piyasalarından ve Japonya'nın borsasından geri çekildiği için bu denli sert bir düşüş yaşandı. İşin Amerika Birleşik Devletleri'ne boyutuna bakacak olursak orada da geçen hafta açıklanan bir tarım dışı istihdam verileri vardı ki bu tarım dışı istihdam verileri zayıf gelmişti ve bu zayıf gelmesi de bir resesyon tehlikesinin oluşabileceğinden korkulmuştu. Bu yüzden bu da negatif bir kaynak, bir haber olarak karşımıza çıktı. Bugün ayrıyeten bir önlem olarak, bir haber olarak FED 37 yıl sonra ilk defa acil bir toplantı kararı aldı.
Bu kararla birlikte yine küresel piyasaların, vadesel piyasaların olumlu bir şekilde etkilendiğini, yani bir toparlanma yaşadığını gördük. Japonya'daki %0 faiz politikasının bozulması, ABD'den gelen istihdam verilerinin zayıf gelmesi, genel bir resesyon veyahut da ABD için stagflasyon, yani işsizlik ve enflasyonun artması durumu ki ben stagflasyondan daha çok resesyona bağlıyorum bu durumu piyasa bakış açısına göre. Küresel piyasaları olumsuz etkileyen unsurların temel yapı taşıydı jeopolitik riskler dışında. Orta Doğu'da yaşanan durumlar zaten halihazırda gündemimizde. İran, İsrail arasındaki misillemeler, yaşanan suikastlar. Peki işin Türkiye tarafına gelecek olursak, bir kere bugün Türkiye tarafında TÜİK enflasyon verilerini açıkladı. Aylık %3.23, yıllık %61.78 olarak TÜİK Türkiye'nin enflasyon verilerini açıkladı. Peki Borsa İstanbul'da neler oldu? Borsa İstanbul'da bugün neler oldu? Borsa İstanbul tarihinin en büyük 6. anlık düşüşünü yaşadı. Endekse bağlı devre kesiciler bu sabah iki kez devreye girdi. Yani 10'da açılan Borsa İstanbul 11'de açıldı. İlk olarak %6, %7'ye yakın bir düşüş, %6.87 civarlarında bir düşüşle sabah Borsa İstanbul açıldı. Daha sonra devre kesti. Devre açıldığı zaman 10.30 gibi bu sefer %7'nin aşağısına indiği için endekse bağlı devre kesiciler bu sabah bir kez daha devreye girerek toplamda iki kez devreye girmiş oldu. Türkiye'nin CDS'i sert bir yükselişte 303 puana yükseldi. Bu da yaşanan Türkiye tarafından bir başka gelişmeydi. Genel olarak gündem bu şekildeydi. Japonya ve ABD'de yaşanan mali durumların küresel piyasalara etkisini konuştuk. Bunun Türkiye'ye, Borsa İstanbul olan yansımasını sizlerle konuştuk. Teknik görüntüye bakacak olursak Borsa İstanbul'da şu an teknik görüntü tamamıyla negatif bir durumda. Tek önemli seviye 50 günlük basit hareketli ortalama haftalık 50 haftalık 50 günlük dedim pardon. 50 haftalık basit hareketli ortalamamız şu an için gündemde olacaktır. Endeks tam şu an saat 4 civarı 5 Ağustos 9857 puanda fiyatlanmakta. Bu hareketli ortalamamızın bulunduğu yer ise 9079 seviyeleri olacaktır. Şu an için haftalık bazda uzun vadeli grafikte yükselen 23 Mayıs 22 Mayıs 2023 tarihinden itibaren oluşturduğumuz yükselen trend hattımız ihlal edildi. 9 haftalık zaten ihlal edildi. 21 haftalık hareketli ortalama zaten ihlal edildi. Şu an 50 haftalık ortalamamız da 9079 seviyelerinden geçmekte, öne çıkmakta. Daha önce fiyatın buraya bölgesi olarak birçok kez destek olarak kullandığını görüyoruz. 23 Mayıs, 22 Mayıs seansı da 2023 seansı da aynı şekilde buranın bölgesel bir talep bölgesi olarak ön plana çıktığını görüyoruz.
Bu sebeptendir ki şu anda Borsa İstanbul ana endeksi olan BIST 100'de olumsuz bir tablo söz konusu, satıcılı bir seyir söz konusu. Şimdi hikayeleri anlattık. Bu fiyat hareketlerinin altında yatan zeminini sizlerle görüştük. Bunun düzeltilebilmesi için atıyorum FED olağanüstü toplantıda bir faiz indirimi kararı alırsa ki bunu geçmişte tarihte bir iki kez yapmıştı. FED'in bu toplantıda tekrardan faiz indirimi alması veyahut Japonya tarafındaki faiz politikalarına, %0 faiz politikalarına geri dönülmesi, Orta Doğu'daki sağduyulu açıklamaların tekrardan oluşturulabilmesi bizim tekrardan yükselebilmemiz için aradığımız, hikaye olarak aradığımız şartlardan olacaktır. Ama şu an için 50 haftalık basit hareketli ortalama 9079'dan geçiyor ve endeks 10.000 seviyelerin üzerinde bu hafta kapanamazsa, eğer haftalık kapanışını 10.000 seviyelerin üzerinde yapamazsa bu uzun vade yükselen trend hattını kırmış olacaktır ve önemli bir trendin önemi büyük. Az önce de ifade ettik. Uzun vade yükselen bir trend bu. Haftalık bazda inceliyoruz. Eğer ki bu hafta 10.000 seviyelerin üzerinde kapanış yapamazsa Borsa İstanbul negatif ve satıcılı bir seyrin gerçekleşebilmesi beklenir. Ne zamana kadar? Yukarı yönlü tekrardan trendini ihlal edip üzerine kapanışlar, haftalık kapanışlar yapmasına kadar. Ama aşağı çıkan destek seviyeleri ise baktığımız zaman 9872'ler ve 9079 seviyeleri şu an Borsa İstanbul ana endeksi olan BIST 100'de aşağı yönlü öne çıkacak seviyelerden olacaktır. Hemen bir başka piyasaya bugün birleştiriyoruz videoları. Bitcoin'e de inceleyecek olursak ki kripto piyasasında da ciddi düşüşler yaşandı. Kripto piyasası da ciddi şekilde aşağı doğru marjını açtı. Gördüğünüz üzere Bitcoin haftalık grafiği. Biz aylar önce analizini gerçekleştirdiğimizde ne demiştik? Bu zirvesinden yaptığı, yani 74 binlerden yaptığı düşen trendini kıramadığı müddetçe, üzerinde haftalık kapanışlar gelmediği sürece Bitcoin'de asla bir yükseliş trendi oluşamayacaktı. Yeni yüksek dip ve tepeler yapamayacaktı ve gördüğünüz üzere de o şekilde oldu. Önemli talep bölgelerinden bahsederken nelerden bahsetmiştik? 57.500 seviyeleri ve 48.500 seviyeleri ki şu an için bugün 48.500 seviyelerine indi ve tekrardan bir taleple karşılaştı. Bu talebin kalıcı olabilmesi Bitcoin'de satışların derinleşmemesi için çok önemli olacak. Bitcoin şu an çok kritik bir seviyenin hemen yanı başında bulunmakta. 48.550 seviyeleri Bitcoin için ana talep bölgesini simgelemekte. Buranın aşağı yönlü kırılması dahilinde satışların derinleşmesi beklenebilir teknik analiz metoduna göre. Ama 57.550 üzerine atan fiyat tekrardan, bakın tekrardan düşen trendine bir denemeye gider ve burayı kırarsa, ki şu an vadesellikten kaynaklı 69.000 civarlarını temsil etmekte. Şunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim ki 69.000 dolar üzerinde haftalık kapanışlar gerçekleştiren Bitcoin'de boğa yaşanabilir teknik analiz metoduna göre. Çünkü burada bu trend kırıldığı takdirde, düşen mikro trend kırıldığı takdirde ve tekrardan eski zirvesinin üzerinde haftalık kapanış yaptığı takdirde fiyatın yeni yükselen dip ve tepeler yapma eğilimi olacaktır ki ilk hedef 8500, ikinci hedef ve ana hedefimiz de 102.000 dolar seviyede olacaktır Bitcoin'de. Evet, hızlı ve açıklayıcı bir video çekmek istedim. Sizlere bilgilendirmek için anında bütün konuları birleştirmek ve önünüze bir içerik sunmak istedim. Gördüğünüz üzere bugün yaşanan küresel piyasalarda tarihe geçecek bu hadiselerin temelini, zeminini sizlere açıkladım. Ve bunların yanı sıra Borsa İstanbul ana endeksi olan BIST 100'ü ve Bitcoin'in haftalık grafiklerini sizlerle analiz ettim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hepinize başarılar diliyorum.